Selamlar arkadaşlar. Bu videoyu izlemeden önce elinize bir not defteri alın ve videoyu öyle izleyin. Hatta indirebiliyorsanız da arkadaşlar videoyu indirip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü biraz yavaş ilerlediğimi fark ettim. Sizden desteği istiyorum bu arada. Şimdi ana konumuza gelelim. Ben size bu sene kurmak isteyebileceğiniz tek bir iş modelini anlatıyorum. Çünkü bundan sonra bu iş modeliyle devam edeceksiniz. Bu arada e, konuya girmeden önce bahsedeyim arkadaşlar. Etsy Dropshipping video kursum çıkmak üzere. Bu hafta çıkacak. Ya bu videoyu izlediğinizde linkini aşağıda görebilirsiniz. Ya da ben direkt olarak Discord linkinden satış sayfasını paylaşırım. Landing page'i paylaşmış olurum. Ve ilk elli kişiye sadece bin beş yüz T L üzerinden vereceğim. Şimdi konumuz hem Etsy ile alakalı olacak, hem kendi kurmak isteyeceğiniz iş ile alakalı olacak arkadaşlar. O yüzden size not defteri alın dedim. Çünkü bu video içerisinde size istediğiniz iş modelini kurmak için ek gelire ihtiyacınız olacak yöntemlerden bahsedeceğim. Ve istediğiniz iş modelini kaç ay içerisinde kurup ne kadar para kazanabileceğinizden bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun şimdi diğer kısmına geçiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında ne yaparsam başarırım. Birinci amacımız arkadaşlar bizim sorunu bulmamız ve sorunu çözmemiz. Eğer biz insanların zorlandığı durumlarda sorunları bulursak ve bu sorunlara bir çözüm getirirsek arkadaşlar biz kazanç sağlarız. Nasıl olacağını size adım adım burada anlatacağım. O yüzden not defteri çıkartmanızı istemiştim. En çok insanların takıldığı sorunlar nelerdir? Üçe ayrılır. Para, sağlık ve ilişki. Bu üç konudan birisinde arkadaşlar sizin bulmanız gereken şey sorun ve çözümü. Diyelim ki benim yaptığım iş nedir? Ben insanların para kazanmasına yardım ediyorum. Çünkü insanlar para kazanmak istiyor. Dolar kazanmak istiyor. Ve bu insanların büyük bir sorunu. Nasıl kazanacağını bilmiyorlar. Ve ben insanlara nasıl para kazanacaklarını öğretiyorum. Zaten pek çok YouTube videomu görmüşsünüzdür. Ve ben bu işlem üzerinden nasıl para kazandığımı size adım adım anlatacağım. Bir diğer kısım. İnsanları, bu sorunu olan insanlara ulaş. Nerelerden ulaşabilirsin? YouTube, Instagram, TikTok, Twitter. Benim en başta tavsiye ettiğim platform olan YouTube bu durum için en ideali. Ardından yapmanız gereken işlem. Üreticiler her zaman daha az olduğu için arkadaşlar içerik üreticisi olmanız gerekiyor. Ve içerik tüketicilerine bu içerikleri sunmanız gerekiyor. Çözüm nedir? Sizin bu çözümünüz ise sizin içeriğiniz olacak. Ve bu sayede para kazanacaksınız. Şimdi nasıl, nedir? Bunu temelden anlatıyorum. Birincisi arkadaşlar yapmanız gereken işlem içeriği üretiyorsunuz. Ardından bu içeriği arkadaşlar bu platformlardan birine yüklüyorsunuz. Yukarıda da gösterdiğim gibi. Ondan sonrasında arkadaşlar siz buradaki bu kitleyi kendi platformunuza çekiyorsunuz. Yani YouTube'unuza, Twitter'ınıza, Instagram'ınıza veya TikTok'unuza çekiyorsunuz. Takipçi oluşturuyorsunuz ve bir kitleniz oluyor.
Ondan sonra arkadaşlar sizin yapmanız gereken şey bu kitleyi alternatif bir platforma toplamak. Benim yaptığım işlem, ben insanlara Etsy üzerinden nasıl para kazanılacağını, nasıl dolar kazanılacağını gösteriyorum. Alternatif belki ilerleyen zamanlarda eBay veya normal dropshipping anlatırım veya başka iş modellerini anlatırım. Affiliate marketing. Ama ben insanlara bu iş modelini göstererek arkadaşlar hem onlara para kazandırıyorum hem para, ben para kazanıyorum. Nasıl oluyor bu? Çözümüm nedir? Ücretli kurs, ücretli danışmanlık, ücretli bir ürün, ücretli özel bir grup. Şimdi size kendi Discord sunucumdan özel, örnek gösteriyorum. Wins kısmını direkt kendi Discord sunucumdaki buradan örneğimle geleceğim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim sunucumda benden danışmanlık alan kişilerin Wins kısmını görüyorsunuz. Ve düzenli olarak insanlar kazandıkları paraları atıyorlar. Bugün yüz beş dolar kazanmış. Bir arkadaşım bin dokuz yüz elli T L kazanmış. Bir kişi kırk beş dolar, dokuz bin T L, doksan bir bin, bin dokuz yüz. Burada gördüğünüz gibi Türk liraları yüz yetmiş bir bin T L, yüz kırk sekiz bin T L. Bunlar benim attıklarım. Yani arkadaşlar bir kitle toplamanın güzelliklerinden birisi bu. Kitleyi topladım ve insanlara arkadaşlar kendi de ücretli danışmanlığımı satarak insanların sorunlarını çözdüm. Gördüğünüz gibi burada benim sorunlarını çözdüğüm kişiler var. Ben totalde yirmi beş müşteri geçmiş durumdayım. Burada şu an çevrimiçi olanları görüyorsunuz. Yani yapmanız gereken işlem arkadaşlar şu anda bu tür bir e, danışmanlık platformu oluşturmak. Yani benim gösterdiğim örnek de burası. Şimdi diğer kısma geçiyorum. Arkadaşlar size burada dediğim gibi insanlara bir çözüm sunmak zorundasınız. Eğer insanlara çözüm sunarsanız arkadaşlar insanlar bu çözümü alır. Fiyat önemli değil. Ama ilk etaplarda yapmanız gereken işlem aşırı derecede yüksek bir fiyattan çıkmak değil. Dediğim gibi Etsy dropshipping kursu satıyorum. Shopify dropshipping kursu satıyorum. Ne kadar? on beş bin T L. Arkadaşlar sizin müşteri sayınız inanılmaz derecede düşük olur. Ve sizin elinize bir kanıt olmadığı için arkadaşlar siz insanlara hani o yeterli etkileşim veremezsiniz ve insanlar sizin sözlerinize inanamazlar. Sizin burada ihtiyacınız olan şey arkadaşlar insanlara kanıt sunmak. Bu kanıtları nereden oluşturacaksınız? Birincisi kendi deneyimleriniz. İkincisi arkadaşlar portfolyo oluşturacaksınız. Yani insanlara düşük ücretlerde eğitim vereceksiniz veya insanlara ücretsiz eğitimler verip insanlara para kazandıracaksınız. Bunlar sizin portfolyonuz ve kanıtınız olacak. Ve bu sayede arkadaşlar insanlara ürünlerinizi satabilirsiniz. İlk etapta düşük bir ücretle satı-, satış yapmaya başlayacaksınız. Ondan sonrası adım adım yüksel-, yükseltmiş olacaksınız ve yükselteceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar sizin bir markanız oluşmaya başlayacak ve bu sayede markanız oluştuğu için bir dropshipping kursuna bağlı kalmayacaksınız ve kendi markanızın adı altında ne çıkartırsanız çıkartın satıyor olacaksınız. Ve ilk başlarda verdiğiniz ücretsiz eğitimlerle veya düşük ücretli eğitimlerle arkadaşlar kazandığınız deneyimler size ilerle, ilerleyen zamanlarda büyük bir kitleye nasıl ürün satacağınıza e, deneyim sağlayacak, olan, olağan sağlayacak diyebilirim. Şimdi biraz daha samimi bir dilden konuşacağım. Ben bu adımlara nasıl geldim arkadaşlar? Ben bu adımlara gelmeden önce Çok da rahat bir hayatım yoktu arkadaşlar. Çünkü e, bir yandan başka bir işte çalışıyordum, bir yandan e-ticaret yapıyordum. Ve hepsinin bir arada olmayacağını fark ettim. Bunun için benim bir ek gelir oluşturmam gerekiyordu. Ben de bu ek gelir olarak size arkadaşlar şu anda Etsy dropshipping kursumu çıkartıyorum. İnsanlara Etsy üzerinden para kazanmalarını sağlıyorum. Bu sayede siz bir ek gelir kazanıyorsunuz. Bir side hustle arkadaşlar, bir yan iş. Ve bu yan işi arkadaşlar normal işinizi bırakmadan önce yapmanız gereken işlem ortalama dört ila altı ay boyunca düzenli olarak gelir elde etmeniz lazım bu yan işlerden. Eğer bu ettiğiniz, elde ettiğiniz gelir arkadaşlar sizin normal çalıştığınız işten daha fazla para getiriyorsa o işten artık çıkabilirsiniz ve siz kendi işinize odaklanabilirsiniz. Burada yapmanız gereken işlem arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında benim en büyük tavsiyem kendi markanızı bu şekilde oluşturmak olur. İnsanların sorunlarını çözerseniz eğer insanlar size para öder. Sorun ne kadar büyükse insanlar o kadar çok size para ödemek için hevesli olur. Yani hamburger yapan bir firmada insanlara burger yaparsanız, hamburger yaparsanız arkadaşlar insanların açlık sorununu çözmüş olursunuz. Ama gidip bir I T firmasında, bir, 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 bir e, yazılım mühendisi firmasında rastgele bir uygulamayı, onların istediği bir uygulamayı kendi tek başınıza çözerseniz o zaman daha fazla para alırsınız. Sorunlar büyüklüğü, sorun eşittir büyüklüğü eşittir daha büyük para. Sorun küçükse eğer daha az para alırsınız. Bu, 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 bu şekilde adlandırılabilir. Alternatifinde arkadaşlar sizin en büyük, en büyük ihtiyaçlarınızdan birisi zaman kavramı. Eğer siz gün içerisinde on saatinizi şu anda başka bir iş yerinde, başka bir ofiste veya başka birisi, birisi için harcıyorsanız ve bundan nefret ediyorsanız arkadaşlar sizin geri kalan o on saatlik dilimi çıkarttık diyelim. sekiz saatlik de uykuyu çıkarttık veya altı saatlik uykuyu veya dört saatlik uykuyu çıkarttık diyelim. Geri kalan dört ila altı saat arasında arkadaşlar siz tamamen kendinize yatırım yapmak zorundasınız. Başka bir alternatif yok. İlk etapta bir sene boyunca bu dediğim şekilde bir ek gelir oluşturmak için yeterince bilgi edinmeniz lazım. Bu bilgi edindikten sonra arkadaşlar bir yandan deneyimleriniz olacak ama bu bir yılın sonunda bu bilgilerin sayesinde ilerleyeceksiniz ve kendi deneyimlerinizi elde edeceksiniz. Kendiniz iş kurmaya çalışacaksınız. Kendiniz bir side hustle, sanki ek bir gelir kuracaksınız. Ve bunu altı ay boyunca e, kazanım olup olmadığını düşüneceksiniz. Ya kazanıp olup kazanmaya çalışacaksınız. altı ay boyunca normal bir maaş alıyormuş gibi ek gelirinizden para kazanmaya çalışacaksınız. Kripto yatırımlar olabilir, dropshipping kursu olabilir, kendi markanızı kurmak olabilir veya dediğim gibi insanların sorununu çözmek olabilir. Bunu hallettikten sonra arkadaşlar eğer sizin ek geliriniz, yani sizin ek işten elde ettiğiniz geliriniz sizin normal işiniz kadar maaş para getiriyorsa veya normal işinizden biraz daha fazla para getiriyorsa ve bu düzenli olarak altı ay boyunca devam etmişse arkadaşlar sizin yapmanız gereken şey on saatinizi geri kazanmak için o işten çıkmak, risk almak ve bu şekilde kendi iş, ek gelirinizi ürettiğiniz işe devam etmek. Evet, büyük bir risk ama sizin bunu yapmanız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar dediğim gibi ömür boyu iki arada bir arada kalıp hangisini yapacağınız hakkında seçimsiz kalırsınız. O yüzden yapmanız gereken işlem bu, bu şey, burada adım adım verdim. Olay bu. İnsanların sorunlarını çöz, paralarını al. İnsanların sorunlarını çöz, paralarını al. Bu kadar basit arkadaşlar. Örnek veriyorum size tekrardan. Kendimden örnek vereceğim. Şimdi ekranı değiştiriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi sunucumdan yine bir örnek verdim size. Burada gördüğünüz gibi wins kısmını gö-, demin göstermiştim. Şimdi üye sayımı göstereceğim size arkadaşlar. beş yüz beş adet benim üyem var. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Ben burada bir kitle edindim ve benim yapmam gereken işlem bu kitleme ürün pazarlamak. Zaten hali hazırda burada gördüğünüz gibi bir danışmanlık pazarlıyorum. Şu anda beş bin T L'den. Bu ay beş kişi aldım. Ondan önceki ay arkadaşlar üç bin T L'den danışmanlık veriyordum ve ben ondan önceki ay on sekiz tane müşteri aldım. Şimdi size bunları tek tek açıklıyorum. Neden? Çünkü ben insanların sorunlarını çözerek para kazanıyorum ve bu insanlar benim sayemde kendi sorunlarını çözdüğü için hem burada wins kısmına paralarını ya kazan hem, e, sorunlarını çözdüğümün kanıtları olarak bunları atabiliyor ve ben burada bir kült oluşturuyorum ve tekrardan pazarlık, pazarlama yapmama olanak sağlıyor. Ne gibi pazarlama yapabilirim ben burada? Birincisi benim danışmanlık almak, benim danışmanlığımı almak istemeyen kişilere ek olarak ben şu an buradan arkadaşlar alternatif bir ürün sunabilirim. E-kitap olabilir, V I P bir grup olabilir veya benim video kursum olabilir. Yakında çıkartacağım bahsettiğim gibi, yani bu hafta içerisinde. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki upsell yapmak istiyorum. Buradan benim danış-, müşterilerim var burada, danışmanlık alanlar. Upsell yapmak istiyorum. Ne yapabilirim? Şimdi ben bunlardan üç bin T L veya beş bin T L danışmanlığımı sattım. Alternatifinde aradan birkaç ay geçti. V I P bir grup oluşturumdan bahsediyorum. Aylık üç yüz T L ödeme ile veya haftalık şu kadar miktar ödeme ile yüz elli kişi alacağım. Ve bu ne oluyor? yüz elli çarpı üç yüz. Şu an hesap makinesi uğraşamayacağım. Editör arkadaş ekrana yansıtır o parayı. Yani bu şekilde arkadaşlar ve onunla on iki ile çarpacaksın, unutma. Ve bu şekilde arkadaşlar ben gelirimi üçe beşe katlarım. Benim ne dropshipping ile uğraşmama gerek kalır, ne benim alternatif olarak sıfırdan bir, e, ürün aramasıyla bir çaba sarf etmeme gerek kalır. Tek yapmam gereken şey insanlar, tek yapmam gereken şey arkadaşlar insanlara sorunlarını bu şekilde çözmem, çözmüş olmam olur. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası iki bin yirmi dört yılında yapmanız gereken şey insanların sorunlarını bulup o insanların sorunlarını çözmek ve bu sorunları çözmek karşılığında insanlardan belli bir ücret almak, belli bir para almak. Ve bu sayede kendi portfolyonuzu oluşturmuş olursunuz, kendi şirketinizi kurmak konusunda ileri gitmiş olursunuz ve satış konusunda, pazarlama konusunda çok fazla deneyim elde etmiş olursunuz ve kendi markanız oluşmaya başlar. Ne? Beni parmakla gösterirler. Bu çocuk dropshipping eğitim veriyor. Bu çocuk benim kişisel gelişimime para, kişisel gelişimime fayda sağlıyor. Bu çocuk benim para kazanmama faydalı oldu. Beni bu şekilde gösterirler. Parmakla gösterirler beni bu şekilde. Gördüğünüz şu şekilde kendimi işaret ettiğim gibi. Yani bir kişi olurum. Ne kimim ben? Reaç Selçuk veya Selçuk Cesur. Kim? Eğitmen, danışman, haricinde, e, e-ticaret uzmanı falan filan, işte yazar gibi gibi title'lar, yani başlıklar adı altında insanlar benden bahs-, bahseder ve ben birkaç yılın sonucunda arkadaşlar bir marka olmuş olurum. Yani yapmanız gereken işlem, tekrardan tekrar ediyorum.
Bir sorun çözün ve karşılığında para alın. İngilizce bilmeyen insanlara İngilizce öğretin. E-ticaret yapamayan insanlara e-ticaret öğretin. Fiziği olmayan insanlara arkadaşlar bir spor programı çıkartın ki bunun için ihtiyacı olan şey güzel bir fizik. Eğer güzel bir fiziğiniz yoksa bunu denemeyin bile. Ben gidip şişman birinden eğitim almam veya aşırı derecede zayıf birisinden. İyi bir fiziğiniz varsa insanlara gidip bu fiziği nasıl kazandığınızı anlatın ve bununla alakalı bir spor programı satın. Ee, haricinde bir M M A dövüşçüsüyseniz arkadaşlar gidip kendi e, kursunuzu açın. Kendi sınıfınızı açın. Kendi video kurslarınızı çıkartın. Haricinde arkadaşlar bir şef iseniz insanlara nasıl yemek yaptığınızı anlattığınız piyano noktalarıyla beraber bir video kursu çıkartın. Bunların hiçbirisi zor şeyler değil arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken şey zamanınızı ayırmak. Ve ben kendimden bir, bir kez daha örnek vereceğim arkadaşlar. Ben ortalama üç aydır YouTube'da olmama rağmen ben şu anda hemen hemen elli altmış bin T L'nin üzerinde para kazandım. Ki bunu ben üç aydır YouTube'daysam bir buçuk aydır eğitim veriyorum ve ben bir buçuk ayın sonunda bu parayı kazandım. Yani bunu ben yapabiliyorsam ve deneyimlerimle yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Eminim ki hepinizin bir bilgi olduğu konu vardır, bir içerik vardır, bir yetenek vardır. Bu yeteneğinizi sadece arkadaşlar içerik üreterek insanlara dökmeniz gerektiği. Bunun için yapmanız gereken şey arkadaşlar belli dönemlerde nasıl desem size belli bir döneminizi arkadaşlar ek gelir oluşturmaya harcayacaksınız. Bu ek gelir oluşturmaya başladıktan sonra arkadaşlar sizin yapmanız gereken diğer bir adım ise o ek gelirinize maaşınızı eşit tutacaksınız. Ardından o zamanınızı, o on saatinizi, on iki saatinizi geri kazanmak için maaşınıza eşit bir ek geliriniz varsa o normal işinizden çıkacaksınız. Tamamen ek gelirinize, yani artık sizin ana işinize odaklanacaksınız ve buna günde on on iki saatinizi daha fazla keyifle katabilirsiniz ve bu işi büyüteceksiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıyetten video kursum tekrardan çıkacak. İlk elli kişiye sadece bin beş yüz T L üzerinden vereceğim. Sürekli güncel tutacağım. Ee, video kursumu alanlara özel bir chat, bir e, grup oluşturacağım. Bu grup üzerinden sohbet edebileceğim ve bu kişilere tekrardan ben tavsiyelerde bulunabileceğim. Haberiniz olsun. Discord sunucuma katılırsanız her şeye ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.